Tarih Aşkı izleyicileri, hepinize merhaba. Bugün sizlere berberliğin tarihçesini anlatacağım. Berber kelimesinin kökeni muhtemelen Latince sakal anlamına gelen barba kelimesidir. Türkçe'ye Farsça berber kelimesinden geçmiştir. İslam dünyasında Hazreti İbrahim'e kadar sakal tıraşı yoktu. Oğulları İsmail ve İshak'ın saçlarını kesmesiyle tıraşı öğrenen Hazreti İbrahim, berberlerin ilk piridir. Hazreti Muhammed'in saçını tıraş eden Selman-ı Farisi de Selman-ı Pak ismiyle berberlerin ikinci piri olarak kabul edilmiştir. Geçmişte berberler sadece saç ve sakal kesimi değil, günümüzün sağlık memuru ya da sağlık ocakları gibi çalışıp berberlik kadar dişçilik, sünnetçilik, hacamat, sülükçülük, kellik, uyuz ve bit tedavisi de yapmışlardır. Perükar denilen Osmanlı berberleri ise seyyar olup insanları kahvede, sokakta tıraş ederler, evlere servis yaparlardı. Sabun, leğen ve ustura temel araçlarıydı. Antik Mısır, Yunan ve Roma medeniyetlerinde de berberlerin varlığına rastlanır. 11. yüzyılda Avrupa'da din adamlarına sakal tıraşı olma zorunluluğu getirildi. Bu dönemde berberler manastırların bir elemanı haline geldi. Din adamları düzenli olarak kan aldırıyor ve bu işi diğer din adamları yapıyordu. 1163'te papalık din adamlarının kan akıtmasını yasaklayınca kan alma ve bazı diğer küçük cerrahi işler berberlere devredildi. Bu dönemden sonra Avrupa'da yaklaşık 6 asır boyunca berberler pek çok küçük cerrahi işlemi gerçekleştirdiler. Bu tarz içeriklerin devamı için videomu beğenip kanalıma abone olunuz. Hoşça kalın.